Herkese merhabalar. Bugün 2 yıl öncedeki gibi yine motorumuzu inceliyoruz. Ve Mondial ZNU'nun 125 modelinin dayanıklı olup olmadığını hep birlikte görüyoruz. 2 yıl önce bu videoyu çekmiştim ve YouTube kanalımıza yüklemiştik. 2 yıl içinde değişen bir parçası olmadı. Yine aynı şekilde devam etmekte ve kışın da sürebilmekteyim rahat bir şekilde motorumuzu. Tekerlek bölümünde biraz eskime var tabi. Sonuçta 2 yıl geçti. Çamurluk bölümü yine ilk aldığım gibi bir sıkıntı yaşamaktayım onda. Onun dışında herhangi bir değişen parçası olmadı. Kilometresi 3081'de şu anda. Gayet iyi. Tüm göstergeleri çalışmakta. Zaten bu göstergemiz uzun far, kısa far, sağ sol yönleri ve hız göstergemiz bulunuyor. Onun dışında direksiyonun bu şekilde olması kolaylıkla dönebilmeyi sağlamakta. Aynı zamanda fren tellerinin hemen burada olması ve kabloların korunuyor olması ona bir kolaylık katmakta. Onun dışında ani bir kapatmalarda hemen run off tuşundan kapatabilirsiniz rahat bir şekilde. Şu anlık plaka kullanmıyorum. Gerek de duymuyorum aslında. Biraz da size Aran Koyu'nu gösterelim. Görsel güzelliğiyle çok güzel olan Aran Koyu'nda yazları daha hareketli geçmekte. Genelde yazlıkçılar olmakta. Kışın ise bizler yerli halk burada olmaktayız. 10 kilometrelik bir sahil boyu uzanmakta ve sağ tarafında Bodrum, karşısında Marmaris ve Datça tarafları yer almaktadır.
Hemen sol tarafımızda ise yat limanımız bulunmakta. Bunun arka tarafı daha uzun olmakta ve yaklaşık 2 kilometre kadar uzunluğu sürüyor. Ve burada yaklaşık 1000 yat kapasiteli bir yat limanımız bulunuyor.